Esenlikler diliyorum değerli arkadaşlar. Bu yayınımızda Allah'ın her şeyi kendisinin yaptığını iddia etmesinin bir farklı örneğinin daha üzerinde duracağız. Bildiğiniz gibi Cenab-ı Allah insanların binlerce yıllık emeğini hiçe sayan ifadeler kullanan bir tanrıdır. Tabii ki bu sadece Allah'a has bir durum değildir. Allah gibi birçok farklı tanrının ve onların kutsal kitaplarının içerisinde biz bu örnekleri, bu önermeleri, bu söylemleri sıklıkla görürüz, duyarız. Efendim işte gökten elbiseyi biz indirdik. Kur'an'da karşımıza çıkan ayetlerden birisidir. Zırhı biz yarattık. Gemileri biz yarattık. Bakın gemiye kadar bu konuyla alakalı ben detaylı yayınlar yapmıştım. Gemileri biz yarattık diyor. Gemiler bizim sayemizde suyun üstünde gidiyor vesaire diyor. Yahu böyle bir şey nasıl söylenebilir? Ne demek gemiyi biz yarattık? Geminin nasıl yapılmaya başlandığı ve kimler tarafından yapıldığı ortada. Bunun kökeni ta kırk bin yıl kadar öncesine balıkçı köylerine kadar gidiyor yerli halk dönemi. O zamanlar üç beş tane tahtayı birleştirip sandal yapıyorlar. Suyun üstünde balık avlıyorlar. Daha sonra bu geliştiriliyor, geliştiriliyor, geliştiriliyor. Gemi filoları kuruluyor. Daha sonra sanayi devrimiyle birlikte çok farklı teknolojiye ait gemiler üretiliyor vesaire vesaire. Nükleer enerjiyle çalışan gemilere, uçak gemilerine kadar gidiyor bu süreç. Bunların tamamı insan emeğinin ürünüdür. Bunların hiçbir aşamasında doğaüstü bir varlığın müdahalesi yoktur, görülmemiştir. Dolayısıyla anlamsızdır bu ifadeler, komiktir. Bugün üzerinde duracak olduğumuz husussa Allah'ın insanları beslediği ama kendisinin beslenmediği hususu. Biz bunun daha çok ilk kısmıyla, yani Allah besler kısmıyla ilgileneceğiz ve bunun neden gerçek dışı olduğunu, geçersiz olduğunu ortaya koymaya çalışacağız. Konuyla alakalı iki tane ayet okuyacağım ben size. Birisi Enam suresinin on dördüncü ayeti, öteki ise Fussilet suresinin onuncu ayeti. İlk olarak Enam suresinden başlayalım. Burada şöyle deniliyor. Ve huve yut'imu ve la yut'imu. Yani o besler ama beslenmez. Burada biz Allah'ın insanları kendisinin beslediğini iddia ettiğini görüyoruz. Diğer ayetimizi de okuyalım. Fussilet suresi on. Allah orada, yani yeryüzünde oranın besinlerini dört günde belirlemiştir. Tas tamam yapmıştır. Yani bitirmiştir olayı ve arayanlar için bunları hazır hale getirmiştir diyor. Şimdi ilk ayetin eleştirisiyle başlayalım. Tarihin hiçbir döneminde herhangi bir tanrının, herhangi bir doğaüstü figürün insanları beslediğine şahit olunmamıştır. Böyle bir vaka yoktur.
İnsanlar kendi besinlerini kendileri üretmiştirler. Tarım devriminden önce avcı toplayıcı dönemlerde, yani bundan on binlerce yıl öncesinde bu süreç çok daha zordu, çok daha mücadele gerektiriyordu. Daha sonraki dönemde, tarım döneminde de tabii ki çok daha büyük emeklerin, çok daha korkunç şartlarda, çalışma şartlarında üretimlerin sonucu insanlar beslenebiliyordu. Ama bütün bu süreçlerde insanın emeği sayesinde biz kendisini besleyebildiğini görüyoruz. Kaynaklar, belgeler tamamı bunu gösteriyor. Bunları burada açıklama gereği hissetmem bile çok komik bir durum, bunun farkındayım ama ayetin komikliği karşısında biz bunları açıklama ihtiyacı hissediyoruz maalesef. İnsanlık söylediğim gibi avcı toplayıcı dönemlerde çıkardı ormana, dağa, orada geyik avlardı, ceylan avlardı, fil avlardı vesaire. Veyahut da dağdan, oradan buradan yenilebilir mantar olsun, ot olsun, bitki olsun, meyve olsun bunları toplayarak yabani meyveler vesaire bunlarla beslenirdi. Daha sonra tarım dönemine geçildi. İnsanlar yerleşik hayata geçtikten sonra cereyan etti bu. Artık insanlar yerleşik bölgelerinde toprağı kazıyarak oraya ektikleri buğday, arpa, çavdar türü tahıllarla birlikte farklı bir beslenme sürecine aşamasına geçtiler. Bu süreç de oldukça uzun bir müddet devam etti. Daha sonra sanayi devrimi oldu, o oldu, bu oldu. İnsanların beslenme hususundaki gelişimleri, evrimleri devam etti ve hala devam ediyor. Şimdi ikinci ayete gelelim. Fussilet suresinin onuncu ayeti. Burada çok daha komik ifadeler var. Cenab-ı Allah diyor ki, orada yeryüzünde oranın besinlerini biz dört günde belirledik, tamamladık ve arayanlar için bunları hazır hale getirdik. Oranın besinlerini dört günde tamamladık ne demek oluyor değerli arkadaşlar? Yani sizin bugün yediğiniz, atıyorum nar olsun, karpuz olsun, muz olsun, portakal olsun, lahana olsun, aklınıza gelebilecek tüm besinleri sayın. Bunların hepsini biz yeryüzünü yarattıktan sonra dört gün içerisinde bunları belirledik. Bunları da yarattık ve arayıp bulmaları için insanların önüne sunduk, hazır hale getirdik diyor. Bu ayetten net bir şekilde bunu anlıyoruz. Peki bu doğru mu? Kesinlikle değil. Yahu sizin bugün yediğiniz besinlerin neredeyse yüzde doksanı insanların yapay seçilim sonucuyla o şekle getirdiği besinlerdir. İşte et olsun, balık olsun bazılarını bunun dışında tutabiliriz. Onun dışında mesela karpuz yiyorsunuz değil mi? Bundan dört beş bin yıl kadar önce o karpuz var ya, öyle kötü bir haldeydi ki yenecek hiçbir yanı yoktu. Rengi yeşildi, içinde üç beş tane büyük çekirdek vardı, tadı böyle zehir gibi acıydı, iltihap yapan bir özelliği vardı. Kesinlikle insanların onu yiyip de beslenmeleri mümkün değildi. Ha bunu deneyenler oldu. Aralarından bazılarının diğerlerine nazaran daha güzel olabileceğini tahmin ettikten sonra Bunları yapay seçilimle, yani gözleriyle görerek, bakarak seçtiler, eliminasyondan geçirdiler. Daha iyi olanlarını aldılar, onların tohumlarını ektiler. Onların içinden de yine daha iyi olanlarını aldılar. Bu şekilde bu evrimsel süreç, yapay seçilim süreci binlerce yıl sürdü. Bunların görselleri var. altı bin yıl önceki karpuzun örneğini size gösteririm. Günümüzdeki karpuz örneklerini gösteririm. Aynı şekilde portakal da böyle, mandalina da böyle. Lahana var yani yediğiniz lahana, bunun Brüksel lahanası var, kara lahanası var vesairesi var. bin beş yüz iki bin yıl kadar önce bunların hiçbiri yoktu. Lahana dediğiniz bir çiçekti. İnsanlar bu çiçeği yapay seçilimle evrimleştire evrimleştire bugünkü o farklı çeşitteki lahanaları ürettiler. Bunların hepsi insanlığın kendi elinden çıkmıştır. İnsanlığın eseridir. Hiçbir aşamasında tanrısal bir müdahale olmadığı gibi Tanrı'nın yeryüzünü yarattıktan sonra tüm besinleri dört günde tastamam belirledik, yarattık sözünün de bir geçerliliği yoktur. Hani Adem yedi bin yıl önce yaşadı diyorlar ya, yedi bin yıl kadar önce güya Allah bu yaratımı tamamlamış, tüm besinleri yaratmış. Oysa o günlerde şu an yediğiniz ne muz vardı? Muzdan bahsetmedim. Muz o zamanlar yemenizin mümkün olmadığı bir besin. İçi çekirdekten geçilmiyor ve tadı çok kötü, görüntüsü daha kötü, yabani bir meyveydi. İnsanlar yine bunu yapay seçilim yoluyla yenebilecek kıvama ulaştırdılar. Asırlarca, binlerce yıl içerisinde. O zamanlar bunların hiçbirisi yoktu. Ne muz, ne lahana, ne portakal, ne karpuz, ne o ne bu. Dolayısıyla bu ayetin geçerliliği yoktur. Bu ayet doğru bilgi vermiyor. Bu ayet ve öteki ayet insanların binlerce yıllık emeğini hiç ediyor. İnsanların emeğine saygı duymuyor. İnsanlığı yok addediyor. Her şeyin Tanrı tarafından üretildiğini, Tanrı tarafından yapıldığını iddia ediyor. Hatta insanların Tanrı tarafından beslendiğini de iddia ediyor. Bu daha komik. Bugün siz beslenebilmek için günde sekiz saat, on iki saat affedersiniz köpek gibi çalışıyorsunuz. Donunuza kadar bazı meslek gruplarında terliyorsunuz. Daha sonra elinize bir para geçiyor. O parayla bir takım besinleri gidip marketten, manavdan, oradan buradan alıyorsunuz. Ondan sonra besleniyorsunuz ki o satın aldığınız yerlerdeki ürünler de Cenab-ı Allah tarafından üretilmiyor. Cenab-ı Allah tarafından oraya konulmuyor. Onlar da insanlar tarafından üretiliyor, paketleniyor, hazırlanıyor. Belli bir ihracat, ithalat, sermaye düzeninin, çarkının sonucunda hazırlanıp üretilip o raflara konuluyor. Siz de gidip oradan alıp kendi emeğiniz sonucu, çalışmanızın sonucu elde edilen para karşılığında alıp besleniyorsunuz. Tekrar ediyorum, bu sürecin hiçbir aşamasında Doğaüstü bir varlığa yer yok. Bir tanrıya yer yok. Bir tanrının herhangi bir aşamada müdahale ettiği görülmüş bir şey değildir. Mecazi olarak bunların iddia edildiği söyleniyorsa da hayır efendim buradan mecazi anlam da çıkartamazsınız. İlkinden belki çıkartırsınız. Tanrı besler ama beslenmez. Efendim işte insanlar çalışır, üretir falan, onların tamamının esasında yaratıcısı, takdir edicisi Allah'tır. Burada mecazi olarak besler denilmiştir diyebilirsiniz belki ama ikinci ayette yeryüzündeki tüm besinleri dört günde yarattık ayetinde işte burada zortlama durumu oluyor. E dolayısıyla bunu kıvıramıyorsunuz. Ha kıvırmaya çalışanlar var. Yok mu? Günümüzde çok var reformist ekoller. Orada dört gün derken o dört çağdır. O çağlar hala devam eder. Evrimsel sürece bu da dahildir falan. Salla babam sallayan. Sallayan çok da. Yiyen ne kadar? Yiyen de bayağı var ama aklı başında olan insanlar yemiyor. Yani değerli arkadaşlar, insanlar sadece kendi emekleri neticesinde beslenebilirler. Şu an yediğiniz, satın aldığınız besinlerin yüzde doksanından fazlası insanın yapay seçilim sonucu üretmesinden kaynaklanmıştır. İnsanın emeğinin sonucudur. Geriye kalan yüzde onluk kısım da doğadaki evrimsel süreç sonucu oluşmuş olan canlılardan elde edilir. Onların evrimsel sürecinde de oluşum sürecinde de herhangi bir şekilde bir yaratıcıya, doğaüstü bir varlığa yer yoktur. Bu bilimsel olarak oldukça net bir kavramdır. Hani öyle bilinemeyen bir süreç değil bu. Evrimsel süreci biliyoruz, basamak basamak takip edebiliyoruz ve bu süreçte herhangi bir yaratıcının olmadığını da gayet net bir şekilde görebiliyoruz. Çünkü evrimsel süreç zaten günümüzde hala devam ediyor ve bu gözlemlenebiliyor artık. Ve bu süreçte doğaüstü bir varlığa yer olmadığı da açık şekilde görülüyor. Evet değerli arkadaşlar, çok fazla uzatmayayım. Kısaca bugün Allah'ın insanları kendisinin beslediği ve tüm besinleri zamanında kendisinin yarattığı iddiasının geçersizliğine değinmeye çalıştım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. İyi akşamlar.